beş yüz kilometre mi yürüyeceksin kardeş? Bak akşam basay. Buradan ne araba geçer ne otobüs. Sikmesinler sonra seni burada. Burası Balkanlar.
Lan yürü git, bir tane koyacağım şimdi kafana ha.
Kardeş bak istersen öldür, istersen vur, ne istersen yap. Benim için sıkıntı yok. Ben derim getirdim, Bulgaristan'da bir yerde kaçtı. Ama istersen geri dönesin, yürüyerek gideceğim. Ben seni götüremem İstanbul'a. Ben lazım dönem geri. Gelirsen kapı açık. Gelmezsen yolun açık kardeş.
Sen beni kaçırmadın mı kardeş? Ha? Beni buraya zorla getirmedin mi?
Abi kardeş.
Hayır, yanlışım varsa söyle. Yanlışım var mı? Beni sen kaçırmadın mı?
Kaçırdık.
Ha.
Evet kaçırdık.
Hayır, başka şehre getirsen iyi. Getirdin beni başka memlekete. Uluslararası, yurt dışı yani, anlıyor musun? Şimdi bana diyorsun ki ben seni bırakamam. Yürüyerek döneceğim diyorsun. Sonra diyorsun bura Balkanlar, burada sikmesinler seni diyorsun, öyle mi?
Estağfurullah.
Doğru anlamış mıyım?
Doğru.